Moralim bozuk tabii. Bugün baktım listeye. Öğretmenin adı Aleyna'ymış. Yeni atanmış. Ne E'si? Aleyna diye öğretmen mi olur? Gezegenin adıdır o. Kaç doğumludur acaba? Araştıracağım şimdi. Instagram, Facebook, Twitter hiçbir şey bırakmayacağım. Ay daha yeni evlenmiş. Ay bunun hamileliği var. Hormonların yükselmesi, sinir krizleri, ağlamalar filan. Hem kontroller, doğum izni filan var. Ay çocuk doğsa. Çocuğun gece uykusuz geceler, diş çıkarmalar, iki yaş sendromu, dört yaş sendromu. Ay anne, ay. Bitti Hırçınsu'nun eğitim hayatı. Müdürü arayacağım. Müdürüm yapın bir şeyler. altmış defa geldim okula lütfen ama. Alalım evladımın sınıfına işte. Ya bizim kız sevmez, sevmedi. İsmini sevmedi öğretmenim biliyorum. Ee, okulu falan boyattırayım, bir şey yapayım ben. Müdürüm benim çocuğum eğitim alamasın mı? Çocuğum eğitim alsın diye her şeyi yapabilirim. Ay, Mevlüt Hanım'ın sınıfına verdiğime bin pişman oldum. Kadın iki sene sonra emekliymiş. Müdürü arayacağım.